Büyükşehir Belediye Meclisi yılın ilk toplantısını yaptı.
Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç başkanlığında toplanan
Kayseri Büyükşehir Belediyesi Meclisi.
İl genelinde bir yıl boyunca su tüketim bedellerini
Zam yapılmaması yönünde karar aldı.
Kayseri Büyükşehir Belediyesi iki bin yirmi dört yılı Ocak ayı meclis toplantısı Doktor Memduh Büyükkılıç Başkanlığında Büyükşehir Belediyesi Meclis Salonu'nda gerçekleştirildi. Meclis gündemine su fiyatları ile ilgili önerge veren Başkan Büyükkılıç, Kayseri'yi ve bu şehirde yaşayan herkesi çok sevdiklerine işaret ederek hizmet etmeyi ibadet bildiklerini ve şehir insanının hayatını kolaylaştıracak her çalışma yapmaya gayret ettiklerini söyledi. Kayseri Su ve Kanalizasyon İdaresi'nin uyguladığı su tüketim tarifesinin bir yıl boyunca sabit kalmasını ve zam yapılmamasını içeren kararı oylamaya sunan Başkan Büyükkılıç, vatandaşlara destek ve enflasyonla mücadeleye katkı sağlamak amacıyla böyle bir karar aldıklarını belirterek şöyle konuştu.
Öncelikle iki bin yirmi dört yılının şehrimize, ülkemize, tüm insanlığa hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Hoş geldiniz diyorum. Kayseri Büyükşehir Belediye'mizin iki bin yirmi dört yılı Ocak ayı toplantısının birinci birleşiminin birinci oturumunu yeterli çoğunluğumuz var, açıyorum. Biz şehrimizi seviyoruz, insanlarımıza hizmet etmeyi ibadet biliyoruz. Hep beraber meclisimizden aldığımız bu güzel kararlarla da huzur ortamında süreci yönetmeye çalışıyoruz. Enflasyonun belirli oranlara geldiği noktada isterseniz bunlar konuyor. Biz enflasyonla mücadeleye katkı sağlamak amacıyla Kayseri Büyükşehir Belediyesi sizlerin kararına, onayına başvurmak suretiyle tepe tüpe oranını sabitliyoruz, gündeme getirmiyoruz. Normal su fiyatlarını aynı şekilde devam ettiriyorsunuz bir sene.